Merhaba arkadaşlar, ben Metin ve bugün sizlerle arkadaşlar hiç dünyada yapmadığım bir video çekeceğim. Yani benim dünyada yapmadığım bir video çekeceğim. Sonra da bilmiyorum. Bugün nasıl ücretsiz Brawl Pass değil de elmas alabilirsiniz, onu göstereceğim. Hem de Brawl Stars'ta şey girelim. Sana Browser yüklüyorsunuz ilk önce. Şöyle bir şey yüklüyorsunuz. Sahanav Browser uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra açıyoruz onu. Reklam mı? Tamam, reklam yaptık. Aramaya bak, üstteki aramaya, üstteki gri arama yerine internet istiyorsunuz. Kusura bakmayın, bir internette şey yapıyorum. Bu arada Metan öbür odada. Arama kısmına ras10.com yazıyorsunuz. ras10.com yazıyorsunuz. Pardon, ben yanlış yazmışım. Bir dakika. ras10.com yazdık. Şimdi siz buraya bir yere yönlendiriyor. Burada ilk önce oyundaki adınızı söylüyor size ve oyundaki adınız Metan'ınkine yapacağım ben. O yüzden Kara Kale diyeceğiz. Yani herkesin adı neyse onu yazacak. Metan'ın hesabının adı Kara Kale, o yüzden Kara Kale yaptım ben. Burada istediğiniz kadar gem isteyin diyor. Ben 10.000 gem istiyorum. 90.000 gem tabii ki fazla. Eğer arkadaşlar burada da eğer iPhone'sa iOS, iPhone, iPad diyor. Oraya basacaksınız. Eğer tabletse, Android'se Android'e tıklayacaksınız. Benimki Android. Sonra buraya Get Gems diyoruz. Bekliyoruz. Gemlerimiz gelecek şimdi. Şimdi burada bekliyoruz. İşlem tamamlanana kadar. 10.000 gem istedik şu an.
Ha, burada da diyor ki sizin robot olmadığınızı kanıtlayın diyor. Robot olmadığınızı kanıtlamak için arkadaşlar burada I not a robot diyor. Oraya da bir kare kutucuk var. Oraya basın üstüne. Bekleyelim azıcık. Oğlum ne oluyor lan? Hı. Arkadaşlar burada da size böyle bir yer oluyor. İki tane uygulama seçin diyor. Bende bir tane var. İki tane uygulama seçtikten sonra o iki uygulamayı da indiriyorsunuz. İlk önce birisini indiriyorsunuz, sonra ikincisini indiriyorsunuz. Sonra da arkadaşlar oynamaya başladıktan sonra az bir vakit geçiriyorsunuz. Sonra da Brawl Stars'a giriyoruz. Hepsini silip tabii buradan. Brawl Stars'ta da bu arada internet çekmiyor bizim ya. Neden ki? Bak şu an internet çekecek. Çekiyor şu an. Ama Brawl Stars'a girince kesiliyor. Girer. 10.000 elmas gelmeyecek ama bizde iki uygulama yoktu çünkü orada. O yüzden seçemedik. Ama oradaki iki uygulamayı da seçerseniz oluyor. Brawl Stars'a girelim. Şimdi giriliyor zaten. Bu arada like atıp bildirimleri açmayı da unutmayın. Şu an yükleniyor ekranımız. Bu arada en son yalnız yıldız geldi değil mi lan? Vallahi bak. Sevdim ben yalnız yıldızı. Önceden de biliyordum da yalnız yıldızı. Şimdi bu arada yalnız yıldızı değil mi? Yalnız yıldızı takmayın. Şimdi 84 oldu. 100 oldu. Gir bakalım. O zamandır da Metan zaten Brawl Stars'a girmiyor. 11.272 kupa. Evet. Ay. Yalnız yıldız yok. Aga be, gitti mi? Bir dakika dostluk maçından bakalım mı? Aga nasıl gider ya? Gitmemiştir, gitmemiştir. Yok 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 gitmemiş. Yok yok. Bir girelim dostluk maçına. Ya oğlum ya.
Gerçekten mi? Yıldız. Neyse arkadaşlar, bana gördüğünüz gibi 20 elmas var Metehan. Bana gelmedi maalesef ki. Ama bende iki uygulama olmadığı için gelmedi. Sizde illaki olacaktır. Oradaki iki uygulamayı seçip birisini yükleyip azıcık vakit geçirin. Ondan sonra ikincisini yükleyin. Size olacaktır arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben de olmadı. Ne için söylemeyeceğim. Çünkü söyledim zaten. Neden sattım? Aga be, yalnız yıldızda gitmiş. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Daha fazla bu videonun gelmesini istiyorsanız like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. İnternet kesildi. Hoşçakalın. Bay bay. İzlemeyi unutmayın ha videoyu da. Çok az görüntüleme alıyor. Metal videoları.